Evet, Beşiktaş güzel bir kırılım yapmış arkadaşlar. Yani buraya bir direnç hattı aşılmış, geri gelip burada oyalanıyor. Mavi üzerinde kaldıkça e, neyi bekleriz arkadaşlar? Burada siyah doğru eski kırdığı trende doğru bir atak. Bu trende bakalım doğru bir trend mi? Gördüğünüz gibi aşağıdan süregelen yükselen bir trend. Burada trend kırılımımız olmuş. Dünkü yayında da birkaç hissede göstermiştim. Trend kırılımı olmuş. Stop olamadık. Aşağı doğru geldik. Bu trende tekrar geri dönüş denedik. Yani altı otuzda kırılmış. yedi lira bandında tekrar geri dönüş denemişiz. Olmamış. Geri gelip bu sefer buradan kırdığımız trendten onay almışız arkadaşlar. Yani şu anda e, görüntü çok negatif değil ama e, şöyle hani milimetrik e, şeyler söylemek, hani detaylı incelemek gerekirse burada da şu anda bir e, mini yükseliş trendinin sonunda oluşan arkadaşlar bir ikili tepe görüntüsü var. Bizim aşağıda şu mavi çizgimizi, mavi trendimizi önemsememiz gerekiyor. Bunun altına sarkarsak aşağıda bizi beş kırk bandı bekler arkadaşlar. beş kırk belki de daha aşağıları. Yani takip edeceğiniz altı lira seviyesinde, altı lira on kuruş seviyelerinde önemli bir destek bulunuyor. Burasının altına sarkarsa bu ikili tepe formasyonu arkadaşlar hisseyi beş buçuk lira bantlarına taşır. Yukarıda da güçlü bir direnç var. Orası da neresi? yedi lira on kuruş arkadaşlar. Evet, yedi lira on kuruşun üzerine atarsa da değerli dostlarım güzel yerlere, eski zirvelerine doğru gitmesini umut edelim. Burada giderken arkadaşlar ne olacak? Giderken burada bizim karşımıza direnç hatları çıkacak. Gördüğünüz gibi yedi otuz, sekiz elli, dokuz elli gibi Fibonacci rakamları direnç arkadaşlar. Evet, Eregl bakalım. Evet, Eregl. Vallahi bugün bu bilgisayar beni sinirlendirdi. Evet, Eregl güzel tepki aldı değil mi? Burada bir tane boyun çizgisi çizdik. Bu boyun çizgisi bize destek oldu. Bu boyun çizgisi bizim için önemli bir destekti arkadaşlar. Logaritmik olarak bizim e, trend çizgimiz, trend desteğimiz de. Evet, gelirse inşallah güzel olacak. Vallahi kusura bakmayın bekletiyorum ama. Evet, burada bizim gördüğümüz zirve noktaları itibariyle Ereğli'de bir boyun çizgimiz vardı. Siyah renkli olan trend arkadaşlar. Bu trende yakın bir noktalardan destek aldık. Bu, bu trendten bir tepki aldık. Bu bizim için güzel ve pozitif bir hareket. Evet, yani ne olabilir? Buradan devam edip arkadaşlar kırmızı renkli trende bir temas, ondan sonra belki tekrar bu seviyelere bir hareket yukarı gidecekse burada bir dönüş formasyonu çizmesi gerekir. Ama tekrar bu trendin altına sarktığında arkadaşlar bizim burada yukarıda nasıl bir formasyon görüntümüz vardı? Şurası birinci tepemiz, burası ikinci tepemiz, burası da tepelerin boyun çizgisi. Yani bu kırılımdan sonra bu formasyonun hedefi aşağıda on dört buçuk bantlarını gösteriyor. O yüzden daha önce şurada tepki aldığı noktayı arkadaşlar destek olarak takip etmek gerekiyor. Bu seviyenin altına inerse formasyon hedefine ulaşmak isteyecektir. O yüzden nereyi destek takip edeceğiz arkadaşlar? Trendimizin yanı sıra iki yüz günlük hareketli ortalamamız on altı lira on kuruş bantlarını. Evet, burada çalıştı. on altı lira on kuruş bantları çalıştı. on yedi buçuk lira seviyelerine doğru hareketi taşıdı. Önemli olan şu anda artık şu direnç hatlarını geçmesi. Yani şu direnç hattının üzerine atarsa arkadaşlar tekrar yirmi bir yirmi iki bantlarını konuşuruz. Ama burada görünen destek hattının da altına sarkarsa aşağıda on dört buçuk lira bantları ihtimal olur. O yüzden on altı lira seviyesini önemli destek, on yedi seksen on sekiz lira seviyesinde önemli direnç olarak izlemek gerekiyor arkadaşlar Ereğli'de. Garantiye bakalım, garantide neler olmuş. Evet, valla dün garantide arkadaşlar ben de şu bölgede açılış itibariyle güzel bir şeyler gördüm. Denedim. Şurada dedim ki dokuz kırklara gider. <laughs> Maalesef dokuz kırkın üstüne de gitti. Yani ben dokuz kırkta verdim, öyle söyleyeyim. Onun üzerine dokuz elli beşe gitmiş. Yani on beş kuruş daha gitmiş. Önemli değil. Benim gördüğüm formasyon orayı hedef görüyordu. Ben de orada verdim arkadaşlar. Negatif değil. Neden negatif değil arkadaşlar? Trendimiz var, doğru mu? Kırmızı renkli trendimiz var bu bölgede ve burada onaylamış durumda. Şu anda üzerinde kalmasını bekleriz. Yani bugün e, Bank of ciddi satıcıydı arkadaşlar. Yani tahtada yüzde altmış oranında satıcıydı bugün. İyi bile dayandı. Yani buradaki mum görüntüsü biraz e, yutan ayı, yani aşağıya devam etmesini ihtimal dahilinde düşünmek gerekiyor. Ama e, ben şu bölgedeki rakamların altına inmesini pek beklemiyorum. Yani buralarda ciddi alıcıyla karşılaşmış, fiyatı yukarı taşımış. Burada önemli bir direnç hattında bulunuyor. Buraları aşarsa daha güzel şeyler olacak. Şöyle bakalım. Yani önemli bir e, direnci şu anda yıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani şu direnç kırılımı güzel olur garantide. Çünkü o zaman on iki on üç lira bantlarına yolculuk ister. Ee, yakın destek olarak arkadaşlar dokuz lira e, on kuruş bölgesini, onun altında da dokuz lira seviyesini takip etmek gerekiyor. Buraları önemli desteklerdir arkadaşlar hissede. Evet, süper trendimiz sat durumuna geçmiş. E, günlük periyotta Ichimoku bulutu üzerindeyiz. Yani e, Ichimoku hareketli ortalamaları sat vermiş olsa da arkadaşlar bulut desteği bulutun altına inmediği sürece trend hala yukarıdır. Buluttan gelip bir onay alıp devam edebilir. Yani dokuz lira dokuz lira on kuruş bölgeleri önemli destektir garantide. <clears throat> Hareket yukarı yönlü devam edebilirse on iki on üç lira bantlarını beklemek gerekiyor.